Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Minyon Oyuncu T R. Bugün sizlerle Minecraft P E Survival'ın birinci sezonunun tam olarak on üçüncü bölümünü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, aslında bu bölüm on dördüncü bölüm olacaktı. Ben işte on üçüncü bölümde bir enchantment table yaptım ve lapis lazuli bayağı bir bulmuştum. Böyle bir yirmi dakika sürmüştü. Ulan bir baktım, rekorda basmayı unutmuşum. Bu kadar yirmi dakikalık çabayı işte göremediniz. Ben işte bu bölümde işte şey yaptım. Bari büyülemeyi bu bölümde yapayım. Gördüğünüz gibi bir enchantment table yaptım. Yani, yani yirmi dakikalık şeyi görmediniz. Ama olsun. Yani otuz dokuz şey bulmuşum. Evet, evet arkadaşlar. Bayağı bir kitap da buldum. Kitap nerede? Heh, yirmi dokuz kitap bulmuşum. Böyle. <clears throat> Şimdi ben dışarı çıkıp şey yapacağım. Siz söyleyin. He. Heh, kitaplık yapacağım. Aa, tahtaya ihtiyacım var. Evet arkadaşlar. Bu arada lütfen diğer videolarıma like atıp abone olmayı da unutmayınız. Lütfen, siz sayenizde işte gelişiyorum. Teşekkür ederim. yirmi abone üstü oldum. yirmi dört abonem oldu. Ee, yirmi abone özel Minecraft ve filmi yapmıştım. İkinci bölüm çok yakında geliyor. Daha aksiyonlu olacak. Herobrine ile kavgamız olacak. Ee, burada ben niye boş boş duruyorum? Bayağı bir de odunum var zaten. Ee, başka ne lazım? Yok, daha, daha lazım değil. Şimdi nasıl, ne kadar yapabiliyorum? Bu kadar mı? Cık, abi bu kadar mı yapılır ya? dokuz. İyi, idare edeceğiz, ne yapalım? Şimdi ben dışarı yapıyorum bunu. Diğer bölümlerde daha fazla kitap bulurum inşallah. Bu arada şey arkadaşlar, e, Nether'a böyle aşağı inen bir merdiven de yaptım. Artık aşağı inip canavarlarla savaşabiliyorum. Evet arkadaşlar, ben yapıyorum. Şöyle. Hoppala. E, gördüğünüz gibi çok küçük oldu. Yapacak bir şey yok. İdare eder. Ben koyuyorum valla. Koydum lan, yirmi altı level'ım zaten. Abi niye kitapları almıyor? Heh, yani yazıları almıyor. He tamam, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi ama kılıç yok lan. Nasıl bir iş bu? Geliyorum Enchantment Table, bir dakika. Evet arkadaşlar, bu bölümde itemleri büyülüyorum. Yani güzel bir şey. İyi ki yaptık. Bu arada iki tane de boşu boşuna şöyle tahta kazma yapmışım. O da artık geçmiş olsun diyelim. İtemler gitti. Ee, başka ne lazım? Başka yok herhalde. Var mı? Aman yok, zaten şey daha zırhlarım da var. <clears throat> en, en çok kullandığım şeyleri büyüleyeyim ki Şey olsun, siz anladınız ne olduğunu. Ben koyuyorum valla. bir, iki, üç. yirmi X P'ye gidiyor. Fire Aspect, Fire Aspect, bir, bir, bir. Hepsi aynı sayılır ya. <clears throat> Ben şey yapmak istiyorum. Küçükten başlamak istiyorum. Çünkü bayağı bir yapacağımız için. Evet, ilk, ilk önce bayağı bir bakabilir miyim? Öf ya, harika gözüküyorum. Bir dakika, yeni skinim de çok güzel. Of, kılıcım da harika. İyi, ben bir bakayım, bu daha güçlü vuruyor herhalde. Tam nedir bu ha? Kazmayı vallahi biliyorum. on sekiz gidiyor. Fortune falan. F iki bir yapıyorum. F iki bir yapayım bunu. Ee, bu Unbreaking, Unbreaking one, Power bir. Power bir yapıyorum. Ben Power biri daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi geldi sıra zırhlarıma. Hoppala hop. Fire Protection falan. Pro yok. Tamam. Bu iyi. Böyle olsun. He işte. Bunu harika yapacağım. Böyle. Bunu harika yapacağım. Bir dakika. Bunu böyle koyayım zaten. Ee, Unbreaking one. Blast Protection. Unbreaking. Vallahi Blast Protection yaptım gitti. Blast Protection, Blast Protection var, Protection. Bunu yapayım. Bunu da e, Feather Falling, Blast Protection. Hadi bismillah. Bir dakika. Dur lan. Abi burada on üç X P gidecek diyor, aslında on üç gitmiyor. Nasıl iş? Anlamadım ben bu işi. He. on üç şey gidiyor. X P gidiyor. Level gitmiyor. Yani tam anlatamadım da. Bu nasıl yapacağız bunu? Ee, ha, pardon, ben yanlış anlamışım. Ha doğru, yirmi altı idi zaten. Ee, bu, bunu yapsam ne olur? Boş ver ya. Yapmaya gerek yok. Evet. Büyüledim vallahi. Abi vallahi büyüledim. Of, harika oldu. Tamam. Of, kendime bakacağım biraz. Çok yakışıklıyım. Şu yakışıklılığa bak abi. Harikalığa. Ben hepsini deneyeceğim şimdi. Önce kurban bulmak zorundayım kendime. Ben bir de kutuyu açayım zaten. Kapatmıştım en son. Ama yanlış. Heh, tamam şimdi oldu. Ee, ben bir yaratık bulayım. Yani yaratık derken domuz falan bulayım. Bakayım ne olacak. Tek mi alacağım? Çok merak ediyorum. Ha, ben de bilmiyorum. Heh, bulduk. Bakayım. Gel lan buraya. Evet, hemen aldı. Genelde üç vuruştu herhalde. Oku deniyorum. İnekte. Evet, ok. Ok tek alıyor. Ok tek alıyor abi. Ok harika. Ee, kazma. Ondan sonra bakarım. Evet, zaten koyunu tek alıyorduk. Bu arada yemek de... O daha fazla yemek veriyor. İnek bir şey vermedi ya. O kadar okla buldum. İnsan bir şey verirdi.
Sen gel lan buraya. Hoppala. Tamam, seni de aldım ve bana kuzu eti verdin. Harika. Şimdi arkadaşlar bir taş kırmaya çalışacağım. Ve at buldum. At buldum. At var burada. At. At. Selamünaleyküm. Orada tarlayı da biçmek lazım. He. Atlan şeyi çok merak ettim. Buğdaya aşıklar mıdır? Gel eve gel. Bir at buldum ya. Bu bölüm çok güzel. Atı ben koymadım ama gerçekten. Hiç beklemezdim. Ee, heh, yemekteydi. Buğdaya aşıklar mı çok merak ediyorum. Zaten tarlayı da biçme vakti gelmiş. Ben gidip tarlayı da biçeyim. Hoppala gel lan buraya. Bende saman var. İşte. Aa, lan harika. Gel buraya. Olan bildiğin, olan bizi yiyor bildiğin. Ee, sana ev yapmak lazım. Ee, nasıl yapacağız? Sen gel evime. Gel evime. Gel. Şşt. Aferin. Birkaç günlüğüne burada kalacaksın, tamam mı? Sonra sana ev yapacağım. Evet arkadaşlar, diğer bölümde de atıma herhalde ev yaparım. Atım oldu ya. Oğlum atım evde yaşıyor. Nasıl iş? Benim işte tarlayı biçme vakti geldi. Ben gidip biçiyorum vallahi tarlayı. Sen burada dur. Oğlum bu kız mı erkek mi bilmiyorum. Şşt, gidemezsin. Anırmak yok. Sessizlik istiyorum. Evet arkadaşlar. Hepsi olmamış. Ben o alanları toplayayım işte. Hop. Puh. Tamam bu olmuş. Ee, başka? Bu olmuş. Daha olmamış herhalde. Daha yok mu? Heh, tamam var. Bu var. Bu ve bu. Ben bir kemik tozu yapacağım abi. Sonra yaparım. Var mı? Yok. Şu an yok. Ee, bu kadar. Bakayım ne kadar çıktı seed. He, daha fazla çıkıyor sanırım bunu yaptığında. Şeyle yaptığında, çapayla yaptığında sanırım daha fazla çıkıyor. Evet arkadaşlar. Tarlayı da biçmiş olduk biraz. Ben çıkayım hemen burada bir şey görmeden. Hem bir dakikaya bakacağım. Tamam daha var. Baga bakın. Tamam. Atım ne yapıyor bu arada? Tamam. Ben dayanamayacağım. Ata ev yapmaya başlayacağım. Çok tatlı. Burada yaşamayı hak etmiyor. Burada burası çok büyük abi. Senin için yer yapacağım. Ben vallahi dekorasyona başlıyorum. Sen ben bildiğim bahçe de yapabilirmişim ha. Bahçe de yaparız diğer bölümlerde. Evet arkadaşlar.
Önce yemeklerimi al. Lan kömürü almayı unuttum. Hop, seni alayım buradan. Tamam. On, zaten bayağı bir maden buldum. beş elmasımız da var biliyorsunuz. Demir yani demir altmış dört üstü. yetmiş seksenlerde hatta. Sen buraya. Ee, seni de buraya alayım. Seni sonra. Hop, hangisini alacağım ben? Çok acıktım. Oyunda bayağı bir acıkmışım ha. Seni burada pişireceğim. Hop, başka yemeğimiz yok ki pişirelim. Tamam. Ben yemek yemeye başlayayım. Heh, burada var. Kuzu etini sonra saklayacağım. Hayda, akşam oluyor. Ee, atım nerede? Çıktı mı lan? Dışarı. Heh, dışarı çıkma sakın. O zaman arkadaşlar ben bu şeylerimi yeni canavarlarda denemeyi düşünüyorum. Ben vallahi dışarı çıkacağım. Sen kal burada, tamam mı? Canavarlar sana zarar verir. Evet arkadaşlar. Bu benim biraz bir iki dakika öldüreyim şunları. Sonra videoyu bitiririm. Ee, zaten burayı böyle adeta bir şehre dönüştüreceğim. Şuralara kale falan yapacağım. Bayağı bir değişik olacak zaten. Harika bir survival serisi bizi bekliyor. Bu bildiğiniz üzere on üçüncü bölümdü. Daha fazlaları da olacak biliyorsunuz. Tahminimle kırk elli bölüm sürer. otuz da sürebilir. Anam, köylü zombiye bakın. Seni buradan alacağım. Tek mi alacağım? Anam tek atmadı. Anam bu ne lan? Çok kötü. Oğlum çok zor. Cadı var. Ne çabuk doğdunuz lan. Çok çabuk doğdunuz. Hayda. Şimdi sıçtık. Kardeşim gelme. Hu, sen bana mı gülüyordun lan? Cadı öldürdüm lan. Hiçbir şey çıkmadı. Spider Eye çıktı lan cadıdan. Ben korkmaya başladım. Çok korkunç oldu. Abi canavarlar neden bu kadar çok doğuyor? Ha, hard'da olduğu için sanırım. Gel lan buraya Trek. Sen ne vuruyorsun lan bana? Örümceğe sataşmayalım. Ama buna sataşırım vallahi. Sen benim evime mi geldin lan? Abi ben vurduğuma zehir mi veriyorum? Ha, Creeper oldu. Gel lan buraya. Senden mi korkacağım lan? Patla lan Trek. Evet arkadaşlar, güzelmiş gerçekten. Birazcık tam da istediğim gibi, hani hayal ettiğim gibi değildi. Ama yine de güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bakayım bir dakikaya. E, bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.